Merhaba, hoş bulduk.
Sayın Başkanım nasılsınız?
İyiyim, sizler de iyisiniz.
Ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar, merhaba, iyi akşamlar.
Resmi olmayan kabullerimizi burada yapıyoruz. Rahmetli başkanımız burada da kendi üyelerimizin de bazen dönebilir şekilde yaptık. Bir sonraki başkan biraz daha fotoğrafları küçültüp <laughs> evet devam edecek.
Küçülterek. Ha.
Bekir Bey, İbrahim Bey, Zekai Bey, Oktay Mersin, Ufuk Bey, Güneş Özsoy rahmetli.
Allah Allah. Ve şöyle bir durum da var. Bildiğimiz isimler aslına bakarsanız.
Tabii.
Değil mi? Bu da çok...
Bugün biraz rüzgarlı ama artık mevsim.
Evet ya, tam saatte 9. Arka planda da durmadan telefon çaldı. Şimdi arayan da oydu. Vay be.
Evet. Şimdi fotoğrafı isterseniz toplu alalım. Bu Denizli Genç İş İnsanları'nın 14. dönem yönetim kurulu olarak bizim bir projemiz. Pamukkale'nin dönüşmesi ve değişmesi gerektiğiyle ilgili bir mimari fikir yarışması ulusal çapta düzenledik. Onun ödülleri verildi ve biz buradaki bütün katılımcıları ve ödül sahiplerini derlediğimiz böyle hatıra mahiyetinde bir kitap oluşturduk. İlk size bunu takdim edelim istedik.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben de sevgili başkanım size.
Pamukkale'de.
Aynı zamanda da Degiyat'ımızın böyle şehrini seven, şehrinin daha güzel bir geleceğe taşınması arzusuyla çalışan yönlerinizden ötürü yürekten teşekkür ediyorum. Biz de sizlerin bu çalışmalarıyla gurur duyuyoruz.
Sağ olun.
İnşallah bu şehirdeki önümüzdeki süreçlerde de yapacak olduğumuz birçok hizmetin altında birlikte imza atacağımız temennisi içerisindeyim. Bunu da yapacağımıza ben yürekten inanıyorum.
İnşallah.
Zaten çok uzun bir çalışmanın eseri şu anda elimizde tuttuğumuz bu kaynağın içerisinde gelecek nesillere de ışık tutacak.
Sonuç.
Belki ülkenin farklı farklı yerlerinde de bu tarz çalışmaları teşvik edecek bir çalışma. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlısı olsun.
Ha, şundan ötürü bu olmuyor.
Bayanları
Ben burada
Buradayız efendim. Çekiyorum.